Bu adam tam on bir yıldır boşanmak için Tayvanlı eşini arıyor. Doğuştan işitme, konuşma ve aynı zamanda ortopedik engelli olan Trabzonlu Yusuf Ay, on yedi yıl önce internetten tanıştığı Tayvanlı Mei Chan Whang ile evlendi. Kızları Kübra Hanife ile mutlu bir şekilde yaşayan Ay ailesinin hayatı, on bir yıl önce Tayvanlı Whang'ın ülkesine dönmesiyle değişti. on bir yıldır kızına hem annelik hem de babalık yapan Yusuf Bey, yaşadığı zorluklara rağmen kızı ile birlikte hayata sarılıyor, boşanmak için Tayvanlı eşini arıyor.
Evleneceğim kişiye de benim ortopedik engelli olduğumu söylediler ve benimle iletişimimi hiç kesmedi. Sonra senin için Türkiye'ye gelirim dedi. Türkiye'ye e, bilet aldı ve İstanbul'da buluştuk. Asla senin bu durumun bir engel olmadığını iletti bana. Sonra ailemle tanıştırdım. Trabzon'a geldik birlikte. Sonra evlendik. Her şey çok güzel geçti. Üç yıl sonra Kübra oldu. üç yaşındayken ailesini görmek için e, memleketi Tayvan'a gitti. üç yaşında ben ilgilendim, büyüttüm. Ayrı yaşıyoruz, boşanmadık. on bir yıldır arıyorum kendisini, bir türlü ulaşamadım. Muhtemelen yani belki davet ettim, hani tamam benimle devam etmeyebilir, kendisi artık soğumuş olabilir. Ama boşanmak istiyorum ama kızımı görsün, benimle görüşmeye de bilir. Ee, ben dediğim gibi hayatımı da kurabilirim ama kızımı görsün, kızımla ilgilensin.
Uçak biletleri pahalı olduğu için, bir de borçları olduğu için gelemediğini söylemişti bana. Tayvan'da ve burada saat dilimi biraz farklı olduğu için burada sabahken orada akşam oluyor. Akşamları arada yazıyorum ona ama orada sabaha doğru olduğu için konuşamıyorum.